Filistin, bugün haritalardan silinmeye çalışılan bir halkın adıdır. Yıllardır gözümüzün önünde insanlık dramı yaşanıyor. Ama dünya büyük oranda sessiz. Oysa zulme sessiz kalan zalimin ortağıdır. Filistin toprakları binlerce yıldır üç semavi dinin izlerini taşıyan kutsal bir beldedir. Ancak yirminci yüzyılın ortasında başlayan işgal bu topraklara kan, gözyaşı ve acı getirdi. bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana yüz binlerce insan yerinden edildi, evsiz bırakıldı, çocuklar yetim kaldı. Bu sadece siyasi bir mesele değil, aynı zamanda bir insanlık suçudur. Bugün Gazze'de, Kudüs'te, Batı Şeria'da insanlar açlıkla, bombalarla, yıkımla mücadele ediyor. Hastaneler hedef alınıyor, ambulanslar vuruluyor, siviller toprağa gömülüyor. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar hiçbiri güvende değil. Bu sadece savaş değil, topyekun bir yok etme çabasıdır. Peki dünya ne yapıyor? Çoğu medya organı ya sessiz kalıyor ya da gerçeği çarpıtıyor. Mazlumu suçlu, zalimi kahraman gibi gösteriyorlar. Biz ise biliyoruz. Zulüm kimden gelirse gelsin zulümdür. Ve mazlumun kimliği ne olursa olsun ona destek vermek insan olmanın gereğidir. Biz Müslümanlar olarak sadece dua etmekle kalamayız. Zulme karşı durmak, haksızlığa karşı ses yükseltmek imanımızın bir parçasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sizden kim bir kötülük görürse eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmezse diliyle, buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu ise imanın en zayıf derecesidir. Biz dilimizle konuşmak zorundayız. Sessiz kalamayız. Bugün Filistinli kardeşlerimiz zulüm altında inlerken sadece halkların değil devletlerin de sorumluluğu vardır. Özellikle kendilerini Müslüman adlandıran liderleri artık sadece kınamakla yetinmemelidir. Fiili adımlar atılmalı, siyasi, ekonomik ve hatta gerektiğinde savunma anlamında gerçek destekler sunulmalıdır. Bu doğrudan savaşa çağrı değil, zulme karşı caydırıcı, güçlü ve onurlu bir duruş sergilemektir. Müslüman liderler kardeşlerini yalnız bırakamaz. Sessizlik zalimi cesaretlendirir. Birlik ve kararlılık ise zulmü durdurur. Unutmayalım, Müslümanlar bir bedenin uzuvları gibidir. Bir yerde acı varsa diğerleri de o acıyı hissetmelidir. Unutma, zulüm asla ebedi değildir. Zulmedenler bir gün hesap verecek ve Filistin tüm zorluklara rağmen dimdik ayakta durmaya devam edecek. Çünkü onlar sadece topraklarını değil, onurlarını ve imanlarını savunuyorlar. Selam olsun Filistin'in cesur halkına.